Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü canlı yayınımızda gördüğünüz gibi TikTok'umu tanıtacağım. Nasıl bir içerik, neyi çekiyorum diye. Şimdi unutmuşum bunu, hemencik yazayım. Ben şunu da yapayım. Tanıtıyorum, gel, tamam. Tamam. Şöyle de yanlış, bir dakika, kopyalayayım. Şöyle kopyaladım. Kategori hemen giren diyor. Küçük resme gerek var mı? Var. Hemen indirilenler. Şöyle koyduk. Videolarım bitti. Aynı çocuklara özel değil, tamam. Kaydet dedik mi? Dedik. Şu an 2 kişi izliyor. Şöyle hemen kanalıma gireyim. <clears throat> Şöyle göstereyim bir içerikleri. Şöyle az zaten içerik. Daha yeni başladım. Bir kullanıcıya düşmüş. Bari biz beğenelim, değil mi? Neyse, gelen gelir, gelmeyen de kendisi bilir. Kapat şunu. Şimdi <clears throat> şöyle zaten sonradan da izlersiniz canlı yayını. İlla şimdi gelmenize gerek yok. 216 beğeni gördüğünüz gibi 30 takipçi. 2-3 gün önce başladım. İyi mi kötü mü bilemem. Bakış açınıza bakılır. Şimdi bu videom 928 izlendi. Bu da 1342. Bu da 660 işte zaten görüyorsunuz. Bir tabi Brawl Stars izleyenler bilir. Bu da 725 izlenmiş. Şimdi gösteririm size videoları. Gelin takip edin. İşte erkekler nasıl BS oynar onu çektim. Burada da aldım videoyu. Burada da burada 0, onu yeni yeni attım. Şimdi hemen videomuza geçelim, izleyelim. Şöyle. Bakayım ses nasıl geliyor.
Bir dakika, ses ayarladım. Bu da böyleydi işte arkadaşlar. Geçelim yine. Bu da bizim profil fotoğrafımız. Kendim yaptım. Bu güzel. Bu da güzel. Bunu ben yapmadım.
Selamun aleyküm. Aleykümselam baba.
Bu güzel. Bu da güzeldi. Şimdi farklı bir videomuza geçelim. Şöyle. Bu da bir dakika. Bu en sevdiğim karakter. Ha, tamam. En sevdiğim karakter B dedim. İşte seninle yazdım. İşte benim Amber yazmış. CC. Kim bu? Bilmiyorum. İşte 19 beğeni gelmiş. İzleyin görün.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi yüzüne bir dövme. Yamuk dedi reggaeton'a bas ototune 10.000 pound. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder. Popülistler Elif Cemal. Ben bu neymen soyunu isterim. Çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste atlayan, sürekli koklayan bir posta.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da böyleydi. 19 beğeni almış. Sıra şunda, 3 videoyu bitirdik. Kaç video kaldı? 3, 6 video kaldı. 9 video atmışım. Bu gerçekten hiç izlenmedi, hiç beklemiyordum. Neyse, devam edelim. Bu arada arkadaşlar, geldiğinizde beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın buraya. TikTok. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey var. Yazmış ki renkleri canlı yapabilirdim biraz daha. Renkleri canlı yapabilirdim biraz daha yazmış. Ben de tamam yazdım, teşekkürler yazdım. Olur bir dahakine, teşekkürler yazdım. Edit güzel mi diye sormuştum. Evet, bence doğru söylemiş Hamster kardeş. Biraz daha gerçekçi olabilirmiş.
O da öyle bir videoydu. Kaç beğeni almış o? 27. Bu da 72. Bunu gerçekten beğendim. En beğendiklerim bu. Bir dakika, böyle olmayacak. Şöyle yapayım. Sesimi kısayım.
Somewhere out there, somewhere far away.
Burada arkadaşlar anlamayabilirsiniz. Normal. Anlatayım ben size şimdi. Sesini açayım şöyle. Burada benim anladığım kadar şöyle. Şimdi geliyor bu. Herhalde buna ateş ediyor işte. Bu da burada sıkışmış kalmış. Ama bu onu öldürmüyor. Sonra bu da ona sıktığı için, ateş ettiği için bunu istemiyor. Atıyor otelden Mr. P. Sonra bu da onu orada herhalde görüyor. Tekrardan bu sefer öldürüyor. Ben öyle anladım. Doğru mu anlamışım, yanlış mı anlamışım onu bilemem. Şimdi tekrardan sesimi kısıyorum, öbürünü izleyin. Bu da böyleydi arkadaşlar. Evet, bu da böyleydi. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da işte anlatayım. Şöyle sesini kısayım. Şöyle sesimi arttırayım. Zaten anlamayan yoktu. Erkekler nasıl BS oynar diyor. Gol atıyor işte. Şimdi tekrardan sesimi kısıyorum. Ve öbür videoyu izleyin.
Been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Been in the hills, fucking.
Bu da böyleydi işte. Ama bu gerçekten çok kötü. 4 izlendi ve 2 beğeni almış. Burada işte böyle karakterler.
Superstars, feeling like a pop star.
Burada da işte karakterleri gösteriyorum. Şarkıyı beğendim. Güzel.
Been
Bu güzel şarkı. Şimdi tekrardan sesimi kısıyorum ve B'le geçiyoruz. Bel miydi?
B.
Bel, evet. Bu da böyleydi görmüş olduğunuz gibi. Belle ile ilgili. Ha, Belle. Belle. Belle ile ilgili bir şey hazırladım. Belle işte. Bu da 13 beğeni almış. Kaç izlenmiş? Bakıyoruz. 573 izlenmiş. Şimdi yeni attığımız bir videoya geçelim. Sesimi kısayım. 13 izlenmiş.
Bunu yeni attık.
Evet. Evet 13 izlenmiş.
Arkadaşlar
Beğeni alamamışız. Hangisine beğeni gelmiş? Asker BS. Ha. Asker BS ile Thanos. Beğeni göstermiyor ama ben yarım ya da bana geç geliyor herhalde. Bilmiyorum. Neyse, izleteyim size videoyu. Hemen kendi sesimi kısıyorum. İzleyin şimdi. Bu da böyleydi. Tara işte Colt'lara vuruyor şarkıya göre. Talih düşmanı hatta kostümünün adı da. Talih düşmanı Tara yazdım ve emoji attım. Burada da etiketler var. İşte burada benim profilim var. Şimdi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize soruyoruz nasıl olmuş sırayla. Bu 10 üzerinden puan ver. Emir kaç olmuş?
bence 10 üzerinden 10 değer buna.
Bir dakika, sesimiz açık değil mi? Açık. 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 10.
Sen?
Bir dakika, süre dolmuş.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Arkadaşlar 10 üzerinden 10 veriyormuş arkadaşımız. Şimdi öbür arkadaşımıza geçiyoruz. Kaç verirsin sen şu Bibi'li olanı?
10.
10 üzerinden 10 mu? Tamam, iyi. Şimdi hangisinde sıra? Şimdi sen 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 30.
10 üzerinden 30 veriyor arkadaşımız. Çok güzel. Şimdi ise bazen sesi kapatıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi ise öbür 1342 izlenmelik bir videomuza bakacağız hemen. Gördüğünüz zaten, gerçi bakmaya gerek yok. Siz 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Ama gerçekten de video güzel olmuş Mert abi. O 10 üzerinden 10 yakışır ona.
Yakışır mı? Evet. 34 beğeni de almışız, yakışır.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum ama beğeniler de çoğaltalım bence.
Bence de takipleri de çoğaltalım, beğenileri de.
Bence de.
10 üzerinden 10 veriyorum.
10 üzerinden 10, tamam. İyi. Öbür arkadaşımız da 10 üzerinden 10 veriyor. Şimdi bunu da görmüştük. Bunu da görmüştük. Buna ise kaç puan veriyorsunuz 10 üzerinden?
10.
O da yakışmış.
Her zaman 10 üzerinden 10.
Ha.
Çünkü çok güzel videolar çekiyorsun. Elinize
Tamam.
Evet.
sağlık.
Ben ona 10 üzerinden 8.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 8. Sen?
Ben de 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 veriyormuş. Bu da 18'e çıkmış.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Orada 4 izlenen şey var ya. O gerçekten kötü olmuş.
Evet ya, lütfen art.
10 üzerinden 5 veriyorum ona. O gerçekten kötü olmuş.
Lütfen arttırın ya. Şimdi bu ise 725.
Arttırırsak güzel olur.
Aynen.
Ben de ona 10 üzerinden 10 veriyorum.
Bu burada 10 üzerinden 10 vermeyin. Hak etmiyorum. Çünkü
Ben 10
Evet.
renkler.
üzerinden 7.
Sen?
Biraz daha iyi yapabilirdin. 10 üzerinden 7 bende. Biraz daha güzel yapabilirdin.
Tamam sen?
Ben 10 üzerinden 9 diyorum.
Tamam.
Ben üzerinden 8.
Teşekkürler. 8. Tamam. Bunu ben gerçekten ama gerçekten en beğendiğim.
O kesinlikle 10.
Ben 100 veriyorum.
Beğenisi de çok.
Üzerinden 100 veriyorum.
Hadi buna 20 üzerinden kaç veriyorsunuz?
20.
20 gerçekten çok güzel olmuş.
20. Sen?
Orada tik vurmuş.
Evet.
Çünkü arkadaşlar orada tik vurmuş. Yine karşılaşmışlar. Otelden atmış.
Aynen bu sefer.
Sonra tik acımadan onu öldürmüş.
Evet. Şimdi erkekler nasıl BS oynar? Burada çok bir şey yok ama fark etmez.
Aynen.
10 üzerinden 6 gibi.
Aynen
Ben 10
Evet, tamam.
gerçekten.
üzerinden 9.
Hatta 6.
Çünkü ben sevdim.
Öbür arkadaş da 6 veriyor.
O 10 üzerinden 8'e değer.
Tamam.
Biraz daha güzelleştirebilirdi.
Bunu ben sevmiştim ama işte beğenmemişler.
10
<clears throat>
In the hills, fucking Superstars, feeling like a pop
üzerinden 3
Ben 9 veriyorum.
star.
Mert abi.
Bathing in the hills, fucking super.
Ama gerçekten bunu biraz kötü yapmış olabilirsin.
Ben bu tamam, ben ama bunu beğendim. O eğer bana sorarsalar 10 üzerinden 10 veririm.
Ben de 10 üzerinden 8 veriyorum ona.
Sen?
Ben 9.
Ben 3.
Tamam. Öbür arkadaş da 8.
Ben
Neden beğenmediniz mesela şunu?
Çünkü
beğendim ama
ben de beğendim ama
Biraz saçma olmuş.
Tamam. Olabilir.
saçma olmamış.
Şimdi bu güzel. Gerçekten bu da güzel.
Buna 10 üzerinden 10.
aynen bu da çok güzel.
Bence buna da yani 20 üzerinden
Ben buna 100 üzerinden kaç veriyorsunuz?
100 veriyorum. 100.
100.
100. Hak eder.
Çünkü efektleri de çok iyi.
Evet.
Kendisi de çok iyi.
Hak eder.
Gerçekten 100 hak ediyor.
Evet, hak ediyor. Ama beğeni biraz hak etmemiş. Neyse, bir de buna bakalım.
10 üzerinden 8.
10 üzerinden 10.
10 mu?
Arkadaşlar zaten biz bunu beraber bakmıştık.
Eğer bana sorarsanız
Burada oturup bunu izliyorduk. Beğendik. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum.
ben de 10 üzerinden 10 veririm.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Ben de 10.
Söyle.
Bir şey diyeceğim. Hani canlı
Yayın.
yayındayız ya biz.
Evet.
Canlı yayın izleyenler bizi beğensin, takip etsin lütfen.
Evet. Umarım beğenirsiniz, takip edersiniz. Bu canlı yayını Evet.
Bu canlı yayını sizin için çektik.